Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte METEL'e devam edeceğiz. Bayağı da çekmedik hatta bayağı. Evet, METEL'in korkunç işte giriş ekranı, ana menüsü. Sağda Skull var yine ve bir de Joker Show var. Joker Show'u da çekeceğim de. Zaman lan ben niye konuşamıyorum bu video? Neyse. Evet arkadaşlar, biz alanı kazanmıştık zaten. O nasıl okunuyor artık? Alan mı? Onu kazanmıştık. 4 birazcık onun devamı gibiymiş galiba. 4'ü direkt 4'ten başlasına falan yazdılar lütfen dediler. O yüzden bir onu 4'e de bakalım onun için.
I'm so sick of all this moving around.
Neyse biz geçelim arkadaşlar. Benim berbat İngilizceme bakmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lan ne oluyor FPS? Tamam, girdik. Şimdi arkadaşlar birin sonlarında bir yerde buraya geliyorduk. Burayı açabiliyorduk. Ben açmış mıydım? Açmıştım galiba. İşte o yüzden birazcık onun devamı gibi oluyor. O yüzden bunu oynayalım. Bu arada böyle gidersek ne olacak? Güzel, 60 FPS oyun. Optimizasyonu iyi yapmışlar. Oha. Ne biçim korktum bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi buraya açalım. Şöyle arkadaşlar, videoları editlemek için falan çok uzun süre uğraşıyorum. O yüzden aşağıdan like atıp abone olursanız çok iyi olur. Geçen yani sessiz olsan yardım edeceğim dedik. Lan kim kimi? Sesi duyamıyorum. Lan ya duyamadım of. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Keycard. Bu lock gate. Locked kilitli yani. Adele. Seni kurtarmamız lazım, gel. İkimiz kaçmayı başarmamız lazım buradan. Burada bir şey var mı ama? Lan özür dilerim. Ölmedin değil mi? Öldü diyecek, tam yapalım işimizi. Tamam. O öldü, ne olacak şimdi? Özür dilerim. Sanırım bizi duyamıyor arkadaşlar. Biz adamı çağırabiliyorsak. Neden yaptın mı diyor. Yanlış oldu ya. Şu aç kapı yapsam ölmezsin herhalde. Ya yani nasıl öldün? Neyse. Ölmüyormuş zaten, bu ölüyormuş. Oğlum biz ne yapacağız burada? Ay. O da ne oluyor diyor. Ne yapacağım? Saklan lütfen diyor.
Behind this door, now.
Kapının arkasına geç. Hemen diyor. Kapının arkasına geç artık diyor ya da. O da oturdu.
What was that noise?
Sorry. I accidentally got burned.
Özür dilerim diyor işte. O diğer odalardan bir şeyler oldu diyor.
Huh? Well, wait a second.
Ne oluyor?
Something's wrong here.
Yes.
Goddamn imagination.
Uy. Çok iyi saklandım lan. Şansa bak. Gitti mi o? Kapanlar da var he. Tamam. Buzdolabımız var. Bunlar balık. Arkadaşlar tüm balıkları toplamayı belki yaparız ama ben baştan başladım oyunu, o yüzden önceki topladığımız balıklar gitmiş. Bir ilk chapter tekrar oynamamız gerekebilir. Bu oyunda da her şeyi denememiz gerekiyor ya. Burada da balık varmış. Allah. Oğlum çok sesli lan oyun. Oyun bir sessiz bir sesli ya. Sesi ne yapsam bilemiyorum. Ne diyecek bu eleman?
Well, wait a second.
Bir şey yok abi orada.
Someone was here. My mind's playing tricks on me.
Tamam, bir şey olmadı. Şimdi şu kapı açılıyor mu? Tamam, bana bunlarla gel. Açılıyorsa burada bir eşyamız var mı? Burada bir eşyamız yok gibi görünüyor. Tamam, o zaman burayı kapa gitsin. Dokunma sen buraya çok. Şurayı da kapa, tamam. Bura açılmıyor. Lan burada kilitli kaldık. Burada eşya var mı o zaman? Olması lazım. Lan. Bir tane şifre mi lazım? Açmak için reklam mı izle? Anlamadım ben bunu. Şimdi bilerek bastım. Adam gelsin mi? Bu kapının ne tarafa doğru açılıyor, bu taraf. Belki çıkmanın bir yolunu bulak, burada hiçbir şey bulamadım ben.
Ya yürü. Nasıl yakaladı ya? Ses olsa yardım edeceğiz diyoruz. Nerede diyoruz? İyi o zaman. Bir şeyler bulacağız dedik. Ama bulamıyoruz gibi. Ben bulamıyorum sanki. Ampul de alınmıyor zaten. Ya bu odada da hiçbir şey yok. Diğer odada da hiçbir şey yok. Şunu yaptım bir dakika. Onu çalmak zorundayız. Saklanman lazım diyor hemen çabuk. Tamam, geçtim kapının arkasına.
What was that noise?
Tamam, sen bir git abi. Bu abi gidecek şimdi. Biz arkasından gelebiliyoruz ama. Aa bak, bu tavaya bak.
Wait a second.
Yine buraya saklandım. Görecek gibi lan. Görmesin. Ortam görmemiş. Benimle oyun mu oynuyor diyor aklım. Sen şimdi burada bir şeyler var mı? Tek adam bir bakacağım. Bu sefer diyor yoksa onun ki lazım. Anahtarımız yok tabii ki. Arkadaşlar şimdi bilerek her yeri açık bıraktım. Kime kızacak acaba? Ona mı kızacak? Onu merak ettim. Bir onu deneyeceğim.
Wait a second.
Bakalım ne olacak?
Someone was here.
Ne diyor adam?
Open the door!
Kapı açık anladık. Diğer kıza kızacak galiba ya. Kag mı?
You little scum!
Oo. Boğazından sıktı galiba onun. Ne oluyor şimdi? Bu gitti gibi geldi bana. Tamam gelsin bakalım ne yapacak. Bu bölüm kaçamadık galiba ya. Arkadaşlar severseniz diğer... Yani ben kaçana kadar oynayıp çekerim.
Hide in the storeroom!
Storeroom mu? Lan ışığın açık olduğunu nasıl fark ettim oradan? Lan bir daha şey kızıyor.
Don't ever even think to play with me!
Sen benimle oyun mu oynuyorsun diyor galiba. Bir daha bak.
What is that noise?
Gel abi sen hemen gel. Şurada açılıyor mu? Bir şey yok içinde. Tam geldi adam.
So it's time to end this.
Zamanı geldi diyor galiba.
Don't do that, please.
Did you really think I wanted this?
Yapma lütfen dedik.
I've done nothing.
Biliyorum dedi. O yine yaptı. Şimdi ne olacak? Allah çıkıyordum ya, tam bayağı bekledik diye. Kötü oldu diyor. Hayır, hayır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Çünkü ben kaçsak bile uzun sürer ya bu. Ben bunu böyle şey yapacağım, ondan sonra saklanacağım kapının arkasına. Bakalım ne olacak o zaman.
You're such a bastard! Gotcha!
Ben neden yakalandım? Arkadaşlar bundan kaçmak gerçekten çok zormuş yani, o kadar uğraştım. Tek bir tane bile eşya bulamadım. Yani ama yine de siz isterseniz kaçana kadar çekerim gerçekten.
He went upstairs.
Of oğlum ne yapacağız ama gerçekten ya. Ne kadar zormuş. Şu kapını da bas az önce açtım. Hatta bunu açık bırakalım.
We need to hide somewhere quickly.
Bu dik kıza ne yapıyormuş diye görelim bakalım.
Behind this door, now.
Tam saklandım.
Huh? Well, wait a second.
Çok yakın adam.
Someone was here.
Şuradaki şey açık fark edecek galiba. Oraya tarafa bakmadan bak.
Touch the electrical panel.
Ben lan ne oluyor ya? Evet. Bir şey yine yapamadık bir şey ama şimdi deneyeceğim.
Shh, don't worry.
İşte buraya saklan diyecek zaten. Saklanayım. Şimdi arkadaşlar bu diğer odaya gidince biz de onunla birlikte gidelim. Bu adamın boyu da kısa mı geldi?
Wait a second. Something's wrong.
Neyse. Hadi adam hadi.
Goddamn imagination.
Biraz hızlan, videodayız. Şimdi şu kapıyı açık bırakalım. Sonra da kapanamaz. Her şeyi bozalım, her şeyi. Adam geldiğinde fark etmeme ihtimali yok yani.
Huh? Well, wait a second.
Hala anlamadım mı gerçekten?
Something's wrong here. Open the door!
Kapıyı anladı. Şimdi biri varmış diye de bir bakayım. Yok, kapatayım demiş. Bakmamıza izin vermiyor ya arkasına hemen.
Gotcha.
Ya oğlum. Akşam metalin zorluğunu hatırladım yani. Metal çekeyim mi arkadaşlar? Ona göre çektim yani sizin. Ne isteyeceğinize bakmak için çektim. Severseniz her şeyini çekeriz. Ve kostümleri falan almaya başarırız diye düşünüyorum. Çok oynarsak hepsinden de kaçarız. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.